Evet, üriner sistem soru çözümlerimize devam ediyoruz. İnsan böbreğinde süzülmeyi arttırıcı yön, e, yönde etkiler. Arttırıcı yönde, süzülmeyi arttırıcı yönde. Ne diyelim? Evet Selman. İnsan böbreğinde hangisi süzülmeyi arttırıcı yönde? Biraz önce süzülmeyi tarif ettik. Ee, daha doğrusu şu yerdeki olaya biz süzülme diyoruz. Bowman kapsülüyle glomerulus arasındaki yapı. Şurası damar geldi. Burada ağ oluşturdu. Ve bu damar buradan çıkarken terk etti. Şuraya glomerulus, burası Bowman kapsülü. Şimdi glomerulusta kan basıncı artarsa süzülme artar mı?
Hocam, Bursa ya da Denizli olabilir mi?
Evet. Olabilir. Bak bu sağlar o zaman değil mi? Kan basıncı artarsa süzülme, şurası glomerulus, burası Bowman olursa şu şu yapı glomerulus, burası Bowman.
Evet.
Evet, güzel. Şunu bir yazayım da şimdi görün burada. Süzülme hızı glomerulus'tan Bowman'a geçim, e, geçmesi, kan basıncı artarsa çok madde süzülerek karşı tarafa geçebilir. Bowman kapsülündeki hidrostatik basıncı azalması. Şimdi Bowman kapsülünde e, arkadaşlar hidrostatik basınç dedim. Şuraya karşı, tamam mı? Bowman kapsülünde buraya bir basınç uygular. on beş on dört milimetre H G, hadi öyle diyelim. Bakın süzülürken de buraya yetmiş milimetre H G'lik bir basınçla iten bir kuvvet vardır. Buraya bir iten kuvvet. Bu yetmiş milimetre H G ile bu kan basıncıdır bu. Veya hidrostatik basıncı, yani şuradaki glomerulusun basıncı yetmiştir. Buna karşı koyan buradaki Bowman'ın içindeki on beş milimetre H G'lik basınç vardır. Evet, Bowman kapsülündeki sıvı basıncını azaltırsak moleküller daha çok artıcı artarak yetmişin eksi on beş yazmaktansa on beş azalacağı için et, engel olan kuvvet kalkacaktır. Doğru. Kanın ozmotik basıncının azalması. Şimdi kanın ozmotik basıncını azaltırsak arkadaşlar ee, ne olur? Moleküller ee, şimdi ozmotik basıncı şunu açıklayalım. Onu da söylemek zorundayım. Bakın arkadaşlar, şuranın içeriye doğru da bir emme kuvveti oluşur. Şu glomeruluslarda otuz iki milimetre H G'lik bir e, bu sıvının çıkmasını engelleyici bir karşılığı geçen moleküller içeri çekmeye çalışan otuz iki milimetre H'lik bir emme kuvveti vardır. Ozmotik basınçtır. Yani şu ozmotik.
Basınç. Yani yetmiş eksi otuz iki eksi on beş diye tarif ederiz bunu. Bowman'ın karşı koyduğu tepki, iç basıncı, sıvı basıncı, otuz iki içeri çekme kuvveti, yetmiş de kan basıncı olarak tarif edersek, evet kanın ozmotik basıncı azalırsa süzülme hızı artar. Çünkü şu eksi otuz iki, aman otuz ikinin miktarı azalacağı için emme kuvveti yetmiş eksi otuz iki değil, mesela yetmiş eksi yirmi demek var. Evet, bu da etkiler. Glomerulus kılcalların geçirgenliğinin azalması. Şimdi glomerulus kılcalları geçirgen azalırsa süzüntü buraya geçemez. O tam tersi olur. Evet, arkadaşımız dedi ki bir, iki, üç. D veya ne demiştin?
D veya B dedim hocam da.
Heh, biri de saymamız gerekiyor. E, olmaz zaten ya. D veya B desin. Yani B mi demiştin?
Evet hocam, D veya B dedim.
Tamam. Ee, güzel. Gene yakalamışsın. O zaman cevap Bowman kapsülü bu kanın ozmotik basıncı azalmasını anlamış oldun değil mi? Kanın ozmotik basıncının mantığını.
Anladım hocam, sağ olun.
Evet, şu glomerulusun içindeki yoğunluk artınca ozmotik basıncı, emme kuvveti daha çok artar arkadaşlar. Onunla alakalıdır. Cevabımız Denizli diyebiliriz. Evet, geçiyorum. Evet, Eda, sağlıklı bir insan, Bowman kapsülü, idrarın bir miktarı alınıp analiz edildiğinde diyor.
Ee, birinci olan oluyor. Ee, Yüzde yüz oluyor o.
Hmm. Glikoz ya da aminoasit olabilir diyorsun. Yani bu kanda olabilir diyorsun. Bowman kapsülünde olabilir diyorsun.
Evet.
İdrarda olmaz diyorsun. Bu glikoz, bu olabilir diyorsun.
Evet.
Bunu sayalım. Evet. Bu glikoz ya da aminoasiti sağlayabilir.
İkinci olan olmuyor çünkü sağlıklı bir birey diyor.
Ha, sağlıklı bireyde idrarda eğer ki aminoasit ve glikozu görüyorsak bu sakat. Bu olmaz. Bu hastalık, bir sorun olduğunu gösterir.
Evet.
Sağlıklı bireyde olduğu için bunları göremeyiz. Evet, kanda var mı?
Ee, üçüncü olan da olmuyor çünkü glikoz ve amino asit küçük şeyler olduğu için hani süzülebiliyor. O da olmuyor.
İlla ki Bowman'ı geçer diyorsun. Buraya artı olsaydı olur diyorsun. Değil mi?
Evet.
Onda olmuyor. Güzel. O zaman yalnız bir oluyor bu. Öyle mi?
Evet.
Güzel Eda. Aferin. Yalnız bir olarak e, söyleyeceğiz. Güzel. Beşinci sorumuzda. E, anladım Selman. Bakın burada zaten arkadaşımız dedi ki üçün olduğu yerlere baktığımızda idrarda bulunması gerekir. Glikoz aminoasitin bulunup bulunmadığını soruyor aslında bize. Evet, geçiyorum. Şimdi arkadaşlar e, bu sorumuzda yine şöyle okuyabiliyor musunuz boyut olarak? Okunuyor mu?
Okunuyor hocam.
Tamam, okunuyorsa hiç bozmayacağım. Yani biraz küçültemeyeceğim, o zaman hiç okuyamayacaksın. Neyse, şıklar önemli. Şıklarını buluruz zaten, önemli değil. Biraz küçültür bakarız sonra. Evet, ne diyorsun? Şöyle bir inceleyin bakalım. Düşünün. Ona göre yorum yapalım. Yani şıklarını görebilmeniz için şöyle bakın isterseniz bir. Yani şıkları böyle. Böyle de yapabilirim soruyu. Evet. Orada şöyle A D H'ın etkisi arkadaşlar. A D H antidiüretik mekanizmasının ilişkin sonuçlar verilmiştir. Kanın yoğunluğu e, sodyum konsantrasyonu artarsa diyor uyarı gelir diyor. Nereye? Hipotalamusa. Hipotalamus ne yapar? Yo, ozmotik, hani ozmoreseptörler devreye girer falan dedik ya, yoğunluk artınca hipofiz, hipofizde gider hipotalamusu, hipotalamus e, uyarı gitmesi hipofizi arka lobunu. Çünkü A D H biliyorsunuz bu e, hipotalamusun da sinir kökleri tarafından üretilip burada sadece depolanıyordu. Arka lob anti A D H ile oksitosin arka lob hormonuydu. Şimdi A D H e, antidiüretik hormon salgılandığı zaman böbreklerdeki nefronların distal tüplerini etkiliyor arkadaşlar. Ve hedefi böbrek idrar toplum kanalı gitti hede, e, bizim e, nefronlara suyun geri emilimi arttırdı. Eğer ki diyor sonuç diyor kandaki sıvının yoğunluğu azalır, plazma hacmi artar diyor. Evet, kandaki sıvının yoğunluğu e, azalır diyor. Tam tersine A D H'nin etkisiyle arkadaşlar kandaki sıvının yoğunluğu artar. Tamam mı? Değil mi? Öyle mi? Kanın sıvının yoğunluğu azalır mı? Kan sıvısının yoğunluğu azalır arkadaşlar. Su alıyoruz çünkü, değil mi? Bu cümleyi e, azalır. Çünkü su alacağız içeriye. O yüzden tamam, bu bilgiyi veriyor zaten. Burada idrar çıkışı azalır. Çünkü suyu çoğunu miktarda geri alıyor. Evet, bunu şekilde göre diyor. Kan sıvısının yoğunluğunun artması, kan sıvısının yoğunluğu artacak. Yani A D H'lı su alınacak. Hipotalamustaki ozmoreseptörleri uyarır diyor. Şimdi arkadaşlar kan sıvısının yoğunluğunun artması olursa, şimdi Ozmoreseptörleri devreye sokuyordu. Şimdi A D H devreye girince su emilimi arttığı için azalıyordu. Ondan sonra hipotalamus. Şimdi onu söylemek istiyorum. Hipotalamus ben biraz önce, önce anlattım. Hipotalamustaki ozmoreseptörü uyarır. Doğru. Arka hipofizden A D H'in salgısının artması idrar çıkışını azaltır mı?
Evet azaltır.
Neden azaltır? Çünkü kana veriyoruz idrarı, değil mi? Suyu.
Evet.
Boşaltım kanalını vermiyoruz. Sıvının yoğunluğunun azalıp hacminin artması hipotalamus'taki ozmoreseptörün uyarılmasını baskılayarak arka hipofizin uyarılmasını engeller. Şimdi arkadaşlar sıvının yoğunluğu azalması ne demek? Sıvı miktarının kandaki mesela koyu kıvamda bir çorba düşünün. İçine su katarsak ne olur? Seyrelir değil mi? Çorba koyu olmaktan daha seyreltik hale gelir. Şimdi böyle düşündüğümüzde vücudumuzdaki kan da bir çorba gibi. Sen bunun içine fazla su katarsan seyreltik olur. İşte ona diyor yoğunluğu azalır. Evet doğru. Hacmin artması hipotalamus hipoozmoreseptör uyarılması baskılar. Doğru. Gerek duymaz diyor. O da doğru. Arka hipofizden salınan A D H böbreklerinin idrar toplama kanalını etkiler diyor. Arka e, hipofizden salınan A D H. Ne diyeceğiz o zaman? İdrar toplamayı etkileyerek suyun gerilimini azaltır diyor. Tam tersine şunu silemedim mi? Şöyle sileyim bir dakika. Şöyle çok karaladım. Okuyamayacaksınız. Evet, bunu ne diyeceğiz? Arka hipofizden salınan A D H toplama kanalını etkiler. Suyun yani hayır arkadaşlar, A D H'in etkilediği yer distal tüptür. Toplama kanalını etkilemiyor. Bu bilgiyi de şimdi şöyle kanalı düşünürsek arkadaşlar bizi etkileyen yer şurası proksimal. Şu hadi bir şey çizeyim. Bowman, proksimal, Henle, distal tüp dersek A D H buraya etkili arkadaşlar. A D H'in etkilediği yer. Bu toplama kanalını, toplama kanalımız şöyle bir kanal, toplama kanalını etki etmiyor. O yüzden bu yanlış olur. Anladık mı şimdi? Cevap herhalde bu olması lazım ama. Anladık mı arkadaşlar?
Anlaşıldı hocam.
Zaten şekilde tarif etmiş adım adım ozmoreseptör uyarması falan, onu göre yorum istiyor bizden. Dikkat ederek soru cümleleri güzel okursak soruya ulaşabiliriz. Evet. Eda'da mı Selman kim yapıyordu? Selman sensin galiba.
Ben de hocam.
Evet. Ne diyoruz? Hadi bakalım. Önce bir bakın şöyle. Şema verilmiş. Metabolizma sonucu K L M.
Yani bu ne olur? Birisi akciğer olabilir, birisi işte idrar olabilir, birisi işte dediğim gibi böbrekte falan işte yapıları bunları soruyor. Bakalım ne olacak? Ne diyelim? Yorumunuzu duyayım.
Hepsi.
Hepsi de olur diyorsun. Şimdi K için solunum sistemi var diyorsun. Olabilir. Değil mi? Şimdi aminoasit falan mesela bunlar parçalanmış solunumla aminoasitin içindeki, şimdi ben aminoasiti şöyle e, bir göstereyim. Karboksil grubu vardı. N H iki vardı. Amin, e, amino grubu diyoruz bizim. Amonya dönüşüyor. Ayrıca N H üç haline dönüşüyor. Hidrojen vardı. Radikal grup vardı. İşte şu yapıyı e, yaparsak şu oradan geliyor. İçerisinden bunun parçalandığı zaman su çıkar. N H üç çıkar arkadaşlar. Artı buradan karboksil grubu e, karbondioksit çıkar parçaladığın zaman. Şu üç yapının oluştuğunu görüyoruz. İşte bunlara göre söylüyoruz. Bu oluşan yapılar, bunu parçalarsak bu yapılar oluşur. O zaman solunum sistemi, üriner sistem, L'yi atmak için evet solunum, deri, üriner sistem. Üçü de olur mu? Çünkü suyu biz nefesle e, buhar şeklinde veriyoruz. Üriner sistemde sıvı şeklinde idrarla atıyoruz. Deriden de terleyerek falan atıyoruz. Üriner sistem olur diye. Evet doğru. Arkadaşlar olabilir. Şimdi M zehirli amonyak. Şimdi bu amonyağı biz e, üre falan dönüşüyoruz. Evet deriden de atabiliyoruz ama üriner sistemde atılması en çok orada karşılaşıyoruz atılmasını. E, amonyak kısmen terle de üre falan atabiliyoruz. bir, iki, üç. Evet cevabımız herhalde Edirne oluyor demişti arkadaşımız. Cevabımız Edirne olarak söyleyeceğiz. Evet geçiyorum. Evet böbrek yapısını görüyorsunuz arkadaşlar. Eda.
A damarındaki glikoz miktarı B damarında daha fazla olabilir diyor.
Hı.
Ee, doğru.
Doğru diyorsun. A damarındaki glikoz miktarı B damarından fazla. Bunu nasıl açıklıyorsun? Neden? Hani glikoz dışarı atılmıyordu?
Ee, çünkü glikoz lazım besin için.
Aferin. Bunun içerisinde glikoz, evet, idrar şu toplama kanalı geçmez glikoz ama atar damar gelen glikoz toplar damardan giderken diyorsun bir miktarda burada kendi enerjisinin hücrelerine verileceği için değil mi?
Evet. Evet.
O yüzden doğrudur.
A damarındaki oksihemoglobin, ay yanlış okudum galiba. Neyse e, miktarı B damarında fazladır diyor.
Hemoglobin.
Ee, bunu bilmiyorum.
E, oksihemoglobin ne demek? H B artı, tabii solunum sistemi çalışmamasına ya da H B artı O iki biz oksihemoglobin diyoruz. Doğru mu?
Evet.
Bu kalpte ve akciğerlerde oksihemoglobin olarak
Hocam bu da doğru. A damarı temiz kan taşıyor. B damarı kirli.
Heh, ondan diyor. Evet. Daha fazla dedi. Oksihemoglobin hemoglobin taşıma şeklidir. Yani oksijen oranı fazla mıdır? A damarında B damarına göre fazladır.
Evet.
Bu da doğru. Tamam mı? Onu anlatmaya çalışıyor. Hemoglobin ayrılır, oksijeni bırakır. Tekrar gider, tekrar almaya gider akciğerlere, oksijen almaya. Karbondioksit götürür. Evet, damardaki üre miktarı A damarındakinden fazladır diyor.
Ee, yanlış.
Neden yanlış? B damarının üre miktarı tam tersine. Çünkü üre miktarı azaltılmıştır B damarını toplar damarda. Üre burada fazladır, oksijen burada fazladır. Burada üre azalır, oksijen de azalır. Üre en çok böbrek atar damar olarak girer. Evet. Burada yanlış olur. A damarında değil, A damarında ee, daha fazladır üre. Süzüldükten sonra toplar damarda azalır. Evet, B damarında
B damarı glikojen miktarı A damarından azdır. Bu da yanlış. Çünkü glikojen değil glikoz vardı.
glikoz, glikojen büyük bir moleküldür. Glikojen öyle kan hücrelerinde dolaşmaz. Değil mi? O glikojen karaciğer ve kaslarda depolanır.
Evet.
Karaciğer kaslarda bir D ne A damarında glikojen o şekilde göremeyiz. Ya B damarında glikojen miktarı A damarından azdır. E, kıyasımız zaten gitmeyiz. O zaman cevap burada herhalde e, herhalde A oluyor. Şunu şunu işaretliyoruz değil mi biz? Evet, A'dır diyebiliriz. Arkadaşlar bu şekilde söyledik. Tamam. Evet. Ee, şimdi sorularımız bu kadar. Devam ediyoruz. Diğer soru çözümlerine devam edelim. Burada bırakalım.